Merhaba sevgili anne babalar ve sınava girecek olan tüm öğrenciler. Hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Ee, bu süreçte anne ve babalarımız da çok fedakarlık yaptı belki. Onlar da sizin kadar heyecanlılardı. Ama yine de önceliğimiz çocuklarımız. Lütfen kendi endişe ve kaygılarınızı çocuklarınıza taşımayın. Belki bu süreçte hocam biz hiç kıyas yapmadık. Biz hiçbir şekilde baskı oluşturmadık. Biz hep ona alan açtık. Belki iyiliği için oluşturduğunuz ve sunduğunuz bu konforlu alan onda çok fazla baskı oluşturdu. Çok fazla beklenti ve bir şeyler bekliyor ailem bende diye korktu. Baskı ve zorlantı hissediyor şu anda kendini. Daha da kaygısının artmasına sebep oldu. Bu nedenle söyleyeceğimiz, diyeceğimiz sınav anına kadar her şey çok önemli. Akıllısın sen yaparsın, zeki kızım benim, halledersin sen, sen yapamayacaksın da kim yapacak bu sınavı diye motive ederken çocuklarımızı kullandığımız cümlelerimize dikkat edelim. Çünkü çok fazla çocuğumuzun üzerinde baskı oluşturabilir. Yapamadığı veya zorlandığı takdirde ben akıllı değilim demek ki, yapamadım. Ailemin bana inancı ve güveni tamdı. Boşa çıkardım. Beklentisini boşa çıkardım. Bunlar güzel cümleler, olumlu cümleler, motive edici cümleler gibi duruyor ama tehlikeli de. Bu yüzden çabalarını ve bu süreçte olan inançlarını, bırakmayışlarını, bu azimlerini takdir edin. Deyin ki bir yıl boyunca, belki iki yıl boyunca çok çalıştın. Bazen zorlandığın zamanlar oldu. Bırakacaksın sandım. Ama sen yılmadın. Çok azimliydin. Gerçekten tebrik ederim seni. Sınavda yapabilirsin veya yapamazsın. Önemli değil. Gerçekten çok çalıştım ve ben senin çabanı gördüm. Benim için bu yeterliydi diyebilmeniz çok önemli. Ee, son olarak öğrencilerimiz lütfen e, kaygı bir nebze, merak etmeyin, kaygı bir nebze e, olması sizin için çok iyi. Çünkü sınavda sizi motive edecek bu. Hiçbir kaygı, hiçbir motive olmadan bu sınavı zaten halledemezsiniz. Bu nedenle umarım sınavınız çok güzel geçer. Lütfen değerinizi bu sınava bağlamayın. Sınavda hiçbir şey yapamama, yapamasanız bile bütün yıl çalıştınız. Belki bütün yıl çalıştınız ve sınavda yapamayacaksınız. Bu sizin zeki olmanızı, çalışkan olmanızı, bunları belirlemeyecek. Bu sizin değerinizi belirlemeyecek. Belki çok çalışkandınız, sınavda yapamadınız. Çalışkan olmadığınız anlamına mı geliyor bu? Veya da çok zekisiniz, çok güzel resim çiziyorsunuz, yeteneklisiniz. Bu sizin yeteneksiz veya aptal olduğunuz anlamına gelmiyor. Değerlerimiz bu sınavla belirlenmiyor. Sadece çok çalıştınız, çabaladınız, emeklerinizin karşılığını alsanız da alamasanız da sizler çok değerlisiniz. Lütfen kendinize çok iyi bakın ve sınavda mümkün olduğunca rahat davranmaya çalışın ama kendinizi asla hiçbir şey için zorlamayın. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.